Bir işe başlamak veya başladığımız işi devam ettirmek insanlar için zorlayıcı olabiliyor. Örneğin spora başlamak veya spora başladıktan sonra düzenli bir şekilde devam etmek. Aynı şekilde diyete başlamak, diyete başladıktan sonra bu diyeti devam ettirmek. Bu ve bunun gibi eylemleri sürdürülebilir bir şekilde devam ettirmek zaman zaman bizi zorlayabiliyor. Bugün hayatımızı değiştirmek ve hedeflerimize ulaşmak için güçlü bir irade oluşturmanın yollarından bahsedeceğim. Hadi gelin hayatımızı değiştirmek ve hedeflerimize ulaşmak için güçlü bir irade nasıl oluşturulur bunu konuşalım. Konuya giriş yapmadan önce iradenin ne olduğuna bakalım. İrade, bir davranışı tercih edip onu gerçekleştirmeye yönelik eylemdir. Peki ya bir davranışı gerçekleştirmek neden gereklidir? Hepimiz hayatımızda başarıyı, sağlığı ve mutluluğu sağlamak isteriz. İşte iradeyi burada kullanmamız gerekiyor. Örneğin daha sağlıklı bir hayat için spor yapmak, diyet yapmak. Güçlü bir irade sayesinde kötü alışkanlıklardan vazgeçebilir, hedeflere ulaşabiliriz. Bunların yanında da zorlukların üstesinden gelebiliriz. O zaman iradeyi geliştirmek için uygulayabileceğimiz üç etkili alışkanlığa bakalım. Alışkanlık bir. Küçük adımlar at, basitleştir. İlk etkili alışkanlığımız küçük hedefler, yani ulaşılması kolay hedefler belirleyerek irademizi uyarmak. İrade gücü zorlu hedeflerin altında ezilmekten değil, küçük adımlar ve istikrarlı bir çaba ile oluşur. Basit bir örnek vermek gerekirse, her gün bir saat kitap okuyacağım deyip sonra çok üşenip neyse ya sonra yaparım diye erteliyorsanız aslında yapacağınız şey şu olmalı. Bir on beş dakika okumayı deneyeyim. Asıl hedeflere küçük adımlar atarak ulaşmak bir süre sonra motivasyonunuzu ve iradenizi güçlendirir. Çünkü beyin bir saat yerine on beş dakikayı daha kolay kabul eder ve görevi bitirdiğinde tatmin olur. Bununla ilgili bir ipucu vermek gerekirse beynimiz hedefleri başardığında tatmin oluyorsa eğer bizim liste oluşturmamız ve bu listeyi uygulamamız küçük hedefleri takip etmemizi kolaylaştırır ve başarının alışkanlık haline gelmesine yardım eder. Alışkanlık iki. Disiplin ve alışkanlık oluştur. İkinci etkili alışkanlığımız disiplin. İrade gücünüz hayatınıza düzen getirdiğinizde gelişir. Her gün aynı saatte belirli davranışları yapmak beyin ve bedeninizin rutine alışmasını sağlar. Disiplin zorlanmaktan ve düzenli tekrardan doğar. Ben burada kendi hayatımdan bir örnek vermek istiyorum. Ee, iki bin yirmi üçün sonundan iki bin yirmi dördün yazına kadar ben K P S S'ye çalıştım. Nasıl çalıştım? Özel sektörde psikolojik danışman olarak çalışıyordum. Çıktığımda akşam saat altı oluyordu ve altı olduktan sonra eğer eve gidersem saat sekiz dokuz olacaktı ve sınava çalışmak için saat bir hayli geç olacaktı. O yüzden çıkar çıkmaz bir kafeye oturup günün yorgunluğu olmasına rağmen kafeye oturup akşam saat altıdan akşam saat ona kadar ders çalışıp öyle eve geçiyordum. Ve bunu yapmak ilk başlarda çok zordu. Fakat bunu yaptıkça artık bu benim sanki elim kolummuş gibi oldu. Yani yapmadığım zaman kendimi kötü hissediyordum. Buradaki anahtarımız zaman belirlemek. Buna alışmak için kimisi bir haftada alışır, kimisi iki haftada alışır. Yapacağımız şey kendimizi zorlayarak o alışkanlığı kazanmaya çalışmak. O yataktan kalkıp bir saat yol gitmek zorluyor ama zorlamadan da, düzenli tekrar yapmadan da bu alışkanlığı kazanmamız imkansız. Bu konuyla ilgili yapılan araştırmalarda alışkanlıkların tekrarla pekiştiğini söylüyor. Her gün aynı rutini tekrarladıkça beynimiz bu davranışları daha az irade gücüyle gerçekleştirebiliyor. Alışkanlık üç. Olumlu düşün ve kendine güven.
Ve son alışkanlık. Güçlü bir irade pozitif bir zihinle başlar. Olumsuz düşünceler iradenizi düşürüp hedeflerinize ulaşmanızı engeller. Bu nedenle kendinize inanın ve hedeflerinize ulaşabileceğinizi düşünün. Kendinize şu soruları sorun. Ben bu hedefe ulaşabilir miyim? Başarısız olursam bu benim sonum mu olur? Yoksa bundan ders çıkarabilir miyim? Kendimi daha fazla nasıl geliştirebilirim? Bu soruları ben kendime sorayım ve siz de buradan çıkarım yapabilirsiniz. Ben bir hedef belirledim diyelim. bin aboneye ulaşmak istiyorum. Ben bu hedefe ulaşabilir miyim? Evet, ulaşabilirim çünkü yapılması gerekenler belli. Bu yapılması gerekenleri yaparsam ulaşabilirim. Başarısız olursam bu benim sonum mu olur yoksa bundan ders çıkarabilir miyim? Eğer bin aboneye ulaşamazsam bu benim sonum olmaz. Çünkü bu benim keyfi olarak yaptığım bir şey. Ders çıkarabilirsem şu olabilir. Neden ulaşamadım diye bakarım. Eksiklerimi görürüm. Bunları düzeltip daha net bir şekilde ilerleyebilirim. Kendimi daha fazla nasıl geliştirebilirim? Çektiğim her videodan sonra aldığım yorumları, düzeltmeleri dikkate alıp bir sonraki videoda daha fazla özen gösteriyorum ve bu şekilde kendimi geliştirmeye çalışıyorum. İrade senin. Her şeyi zihninde ve zihnini sen kontrol etmelisin. Bu alışkanlıkları hayatına dahil ettiğinde hedeflerine ulaşman kolaylaşacak. Unutma, irade güçlü bir kas gibidir. Kullandıkça gelişir.